Ali Başkanım, bugün ben sizi çok övmeye gerek yok. Zaten eserler övüyor. Teşekkür ediyoruz bizim mahallemize böyle bir eseri kazandırdığınız için.
Belediye başkanımız halkın bütçesini halkın hizmetine sunuyor. Bugün burada çocuk parkımızın açılışı ve sosyal belediyecilik olan çocuk şenliğimizle karşınızdayız.
Bugün burada Özgür Mahallesi Parkı'nın açılışını birlikte yapıyoruz. iki bin beş yüz metrekarelik alan üzerinde kurduğumuz bu parkımız yeşil dokusuyla, çocuk oyun alanlarıyla, fitness ve spor alanlarıyla, yürüyüş yollarıyla her yaştan hemşerimize nefes alabileceği, keyifle vakit geçireceği bir yaşam alanı oldu. Çocuklarımızın güvenle oynayacağı, gençlerimizin spor yapacağı, büyüklerimizin huzurla yürüyüş yapacağı bu parkın mahallemize ve ilçemize hayırlı olmasını diliyorum. Göreve gelirken bir söz verdik. Yüreğiri parklarla, yeşil alanla donatacağız dedik. Bugün bu sözümüzü bir kez daha yerine getirmenin mutluluğunu yaşıyorum. Göreve başladığımız günden bu yana sekiz yeni park kazandırdık. iki yüz altı parkımızın da bakım ve onarımını yaptık. Bizim belediyecilik anlayışımızda önce insan var, önce çocuklarımız, önce geleceğimiz var. Özgür Mahalle Parkı'nın mahallemize, ilçemize, hepimize hayırlı olmasını diliyorum.
Hiç durmayan, atom karınca gibi çalışan bir belediye başkanımız var. Özgür Mahallesi'ne açılan bu güzel parkımızın buradaki mahallede oturan halka, insanlara ve çocuklara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Tabii bu açılışlar çok değerli ve kıymetli. Belediye başkanlarımız seçim dönemlerinde vermiş oldukları sözleri bir bir yerine getiriyorlar. Bugün burada açmış olduğumuz tesisin Özgür Mahallemize, yüreğimize, Adana'mıza hayırlı ol- olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Evladı Yüreğir Belediye Başkanımız Sayın Ali Demirçalı mahallemize, açılışımıza teşrif ettiler. Sayın Başkanım hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün Silivri zindanlarında tutuklu olan kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız, örgütümüzün gerçekten emek verenlerin, halkın te- teveccühü, Zeydan Başkanımızın katkıları, ilk seçimde de iktidar olacağız diyoruz. Biz hizmetlerine devam ediyor.
Çok kıymetli Karataş Belediye Başkanım, hepinize ben hoş geldiniz diyor, şeref verdiniz.
Çocuklarımızın güvenle oynayacağı, gençlerimizin spor yapacağı, büyüklerimizin huzurla yürüyüş yapacağı bu park
Uğurlu olsun.
Sizlerle buluşuyor, sizleri çok seviyorum.